Şekilde A B C'de bir dikdörtgen B köşesi E C doğrusu boyunca katlanmış. Burada katlanan bölgeyi tekrar açalım. Birleştirdiğimize bakın. Burası B noktası. Kat çizgimiz simetri eksenidir. Burada açıortay. B köşesi doksan ise B noktası B üssü noktasına geldiğinden burası da doksan derece. Bu durumda E B, E B üssüne, C B de C B üssüne eşit olacaktır. Dikdörtgenimizde A F uzunluğuna A dersek D F uzunluğu bakın burası iki A. A E ile E B birbirine eşit olarak verilmişti. Burada A B doğrusunu uzatalım. C F'den tamamlarsak bakın. Bu noktaya da K noktası diyelim. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları paralel olacağından burada bir kelebek benzerliği olduğunu görüyoruz. Bu durumda kelebek benzerliğinden D C'nin A K'ya oranı eşittir D F'nin F A'ya oranı. Yani iki A bölü A'dan iki. Bu durumda D C'ye biz iki K dersek A K uzunluğu bir K'dır. Yani burası K. Dikdörtgen karşılıklı kenarları eşit olacağından D C iki K ise A B de iki K. Bakın buralarda yine K birim. A E uzunluğu E B üssüne eşit olduğundan burası da K'dır. Burada E, K, B üssü üçgenine baktığımızda hipotenüsün iki K, dik kenarın K olduğunu görüyoruz. O halde bu üçgen otuz altmış doksan üçgeni. K'yı gören açımız otuz. X de altmış derece olur. Cevap B seçeneği. Kare şeklindeki bir kağıt ağırlık merkezi etrafında kırk beş derece döndürülüyor. Karenin ağırlık merkezi köşegenlerinin kesim noktası. O halde köşegenleri çizelim. Ağırlık merkezi etrafında döndüğünden ağırlık merkezi sabit bakın. Tekrar dönmüş haldeki köşegenleri de çizersek yine bunlar aynı noktada kesişecektir. kırk beş derece dönüyor. A noktasının bakın A üssü noktasına geldiğini düşünürsek burası kırk beş derece olur. Burası dönme açısı. Karede köşegenler dik ve birbirini ortalar. Aynı zamanda açıortaydır bakın. doksan ise buralar kırk beşer derece. kırk beş kırk beş burası doksan. Aynı şekilde köşegenler açıortaysa bakın kırk beş kırk beş burası da doksan oldu. Buralar doksan derece. O halde doksan kırk beş ise bu açımız da kırk beş olup dikkat edilirse buraya yüz otuz beş derece kaldı. Aynı şekilde bakın doksan kırk beş ise burası yine kırk beş derece olup buraya yüz otuz beş derece kaldı. Yani boyalı bölgeye baktığımızda bunun bir çokgen ve iç açısında yüz otuz beş derece olduğunu görüyoruz. O halde bu bir düzgün sekizgendir. Çünkü iç açı yüz otuz beş ise dış açı kırk beş. Dış açı formülümüz üç yüz altmış bölü n'de n burada sekiz olur. Düzgün sekizgen. Boyalı bölgenin çevresi yirmi dört kök iki ise o halde yirmi dört kök ikiyi sekize böldüğünüzde her bir kenar uzunluğu üç kök iki olur. Burası bakın üç kök iki birim.
Bu üçgenlerin her birisi kırk beş, kırk beş, doksan olacağından doksanın karşısı üç kök iki ise buralar bakın kırk beşer derece. O da kırk beşlerin karşısı buralar üçer. Aynı şekilde bakın burası üç kök iki ise yine kırk beş, kırk beş, doksan üçgeninden buraların her birisi üçer olur. Bu durumda bir kenar uzunluğuna baktığımızda üç artı üç, altı artı üç kök iki olduğunu görüyoruz. altı artı üç kök iki. dört kenarda birbirine eşit. O halde dört ile çarparsak ilk durumdaki çevrenin yirmi dört artı on iki kök iki eşit olduğunu görürüz. Cevap D seçeneği. Şekildeki A B C D dikdörtgeni altı tane birim kareden oluşmakta. Bu karelerden ikisi alınıp en az bir noktası ve kenarları birbirine dik olacak şekilde yapıştırılarak yeni bir şekil oluşturuluyor. Oluşan şeklin iki noktası arası uzaklık en çok kaç birimdir? O halde buradaki şu iki tane kareyi alalım. Uzaklığın en fazla olmasını istiyoruz. O halde bu karelerden birine bakın C noktasına bu şekilde birleştirelim. Diğerinde bakın aynı şekilde bunun uç noktasına bu şekilde birleştirirsek bu durumda aradaki uzaklığı en büyük yapabiliriz. A noktası bakın bir köşesi. Bu noktada diğer köşesi oldu. Şekli dikdörtgene tamamlayacak olursak bakın bu şekilde şekli dikdörtgene tamamlayalım. Bu karelerin her birisi birim kareden oluştuğundan o halde her kenarı birer birim. Burası bir, burası bir ise o halde burası iki birim oldu. Bir birim, bir birim, bir birim, bir birim. O halde burası bakın toplamda dört olur. bir artı bir artı birden burası da üç oldu. Oluşan dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularsak bu dik üçgenin alt kenar uzunluğu beş, beşin karesi artı diğer dik kenar uzunluğuna bakın üç, bir daha dördün karesi eşit x kare. X kare buradan kırk bir, x ise kök kırk bir eşittir. Cevap D seçeneği. Şekildeki A B C D dikdörtgenin C köşesi E B doğrusu boyunca katlanmış. Burada katlanan bölgeyi tekrar açalım. B noktasından birleştirirsek burası C noktası. Burada kat çizgimiz E B simetri eksenidir. Yani açıortay olur. Buralar bakın açıortay. C noktası C üssü noktasına geldiğinden C açısı doksan ise buradaki C üssü açısı da doksan. Bu durumda E C E C üssüne B C de B C üssüne eşit olur. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit olacağından B C uzunluğu on. Bakın burası on oldu. Burası sekiz ise A B C üssü bir dik üçgen hipotenüsü on. Dik kenar sekiz ise altı sekiz on üçgeninden A C üssü altı. ondan altı çıkarsak bakın burası dört olur.
Burada açılarımıza değer verecek olursak alfa, beta dersek alfa artı beta doksan ise beta doksan, buraya bakın alfa derece kalır. doksan var, alfa var. Tekrar burası beta derece. Yani A B C üssü üçgeni ile E D C üssü üçgeni benzer üçgenler. O halde eş açıların gördüğü kenarların oranı birbirine eşittir. E D C üssü üçgeninde alfanın karşısı dört. Diğer üçgende bakın alfanın karşısı sekiz. Beta'nın karşısı x. Diğer üçgende beta'nın karşısı altı. bire iki oran olduğunu görüyoruz. O halde içler dışarı yapılırsa iki x altı, x üç eşittir. Cevap C seçeneği. Şekilde A B C D dikdörtgeninin B köşesi E F doğrusu boyunca katlanmış. Burada katlanan bölgeye bakın tekrar açalım. A F'yi uzattık. Bu doğruları kesiştirdiğimizde bu noktalar C ve B köşelerdir. Burası C, burası da B köşesi. Burada kaç çizgimiz simetri ekseni, yani E F simetri ekseni olacağından burası açıortay. B noktasının D'ye, C noktasında B üssü noktasına geldiğini görüyoruz. O halde burası doksan ise bakın burası doksan. Bu durumda E C, E B üssüne, B C, D B üssüne, F D de F B'ye eşit olur. Karşılıklı bakın. Simetri eksenine göre karşılıklı kenarları birbirine eşitledik. on iki ise bakın burası on iki. D C uzunluğu on sekiz ise A B uzunluğu burası yine on sekizdir. Burada açılarımıza alfa dersek dikdörtgenin karşılıklı kenarları paralel olacağından iç ters açıdan Z kuralından E F B açısı alfa ise bakın burası da alfa. O halde D F E ikizkenar üçgen alfaların gördüğü D E kenarıyla D F kenarı birbirine eşit oldu. E C'ye x dersek bakın burası da x. O halde D E on sekiz eksi x'tir. Oluşan dik üçgende Pisagor bağıntısı uygularsak x'in karesi artı on ikinin karesi eşittir. on sekiz eksi x'in karesi, x buradan beş. Bu üçgenin beş, on iki, on üç üçgen olduğunu görüyoruz. O halde D E uzunluğu bakın burası on üç oldu. Bizden ise F E D üçgenin alanı isteniyor. Burada F noktasında D E'ye dik bir doğru çizersek bu dik doğrunun B C'ye eşit olduğunu görüyoruz. Çünkü dikdörtgen oluştu. Karşı kenarlar eşit. Bakın burası on iki. Üçgen alanı taban çarpı yükseklik bölü iki. Taban on üç, yükseklik on iki. Çarpımların yarısından alan yetmiş sekiz eşit. Cevap B seçeneği. Mavi renkli karelerin alanları toplamı elli sekiz. Topladığımızda yirmi dokuz tane mavi kare var. Her birinin alanını A dersek elli sekiz ise A buradan iki. Karenin alanı bir kenarının karesi. Bir kenarına x dersek x kare iki ise o halde x kök ikidir. Yani mavi karelerin her bir kenarı kök iki oldu. Buna göre kumaş parçasının çevresi isteniyor. Kumaşın uzun kenarının mavi karelerin bakın köşegenleri toplamına eşit olduğunu görüyoruz.
Karenin köşegeni bir kenarının kök iki katıydı. Kenar kök iki ise o halde köşegen uzunluğu iki. Burası iki. Topladığımızda dört, altı, sekiz, on, on üç tane bakın köşegen olduğunu görüyoruz. on üç çarpı ikiden o halde uzun kenarımız yirmi altıdır. Kısa kenarını bulmak için aynı şekilde bakın. Köşegenleri birleştirirsek kısa kenarında dört tane köşegen toplamının olduğunu, eşit olduğunu görüyoruz. iki ise dört çarpı ikiden burası da sekiz olur. O halde çevresi kısa kenarlarının toplamı on altı. Uzun kenarlarının toplamı da elli iki. Topladığımızda altmış sekiz eşit. Cevap E seçeneği. Bir futbol topunun yüzeyi otuz iki tane düzgün çokgenden oluşmakta. Bu çokgenlerin yirmi tanesi altıgen, on iki tanesi de beşgendir. Buna göre futbol topunun yüzeyindeki çokgenlerin toplam köşe sayısı kaçtır? Baktığımızda altıgenlerin bazılarının kenarlarının eşit olduğunu görüyoruz. Ortak olduğunu görüyoruz. Ama beşgenlerin bakın hepsi birbirinden bağımsız. Hiç ortak köşeleri yok. Toplamda on iki tane beşgen vardı. O halde on iki çarpı beşten altmış tane köşe yapar. Şekle dikkatli baktığımızda altıgenlere ait köşelerin aynı zamanda bakın beşgenlerin de üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani beşgen üzerindeki köşeler aynı zamanda altıgenlerin hepsinde de mevcut. O halde beşgendeki toplam köşegen sayısı, köşe sayısı aynı zamanda bu futbol topu yüzeyindeki köşe sayısına da eşittir. Cevap C seçeneği. Şekilde kırmızı renkli kenarları üçer birim, siyah renkli kenarları ise x birim olan bir altıgen verilmiş. Bu altıgen kırmızı renkli kenarlarına paralel iki doğru boyunca kesildiğinde bir kenar uzunluğu beş olan düzgün altıgen elde ediliyor. Bakın burası düzgün altıgen, bir kenarı beş ise bu köşegen altıgenin simetri ekseni olup bir kenarın iki katıydı, yani on birimdir. Bu köşegen aynı zamanda karşı kenarı da paralel. O halde şekil birde bakın bunu tekrar çizecek olursak burası on birim. Oluşan altıgenimizin bir kenarı beş. Bu köşegen karşı kenara paraleldi. Aynı zamanda kestiğimiz doğrular da yine kırmızı renkli doğrulara paraleldi. Bakın burası da paralel. X ise bir kenar uzunluğu, siyah doğruların buraya x eksi beş kalır. Yukarıdaki şekle baktığımızda bütün doğrular birbirine paralel. O halde burada Thales teoremini uygulayacak olursak x eksi beşin beş oranı eşittir. beş eksi üçün on eksi beş oranı. beş eksi üç bölü on eksi beş Thales teoreminden. Burada on eksi beş, beş, bakın beşler sadeleşti. O halde x eksi beş, beş eksi üç iki eşit. X buradan yedidir. Cevap C seçeneği.